Evlilik öncesi cinsel danışmanlık aslında benim çok önemsediğim bir konu. Nasıl çiftler evlenmeden önce gidip kan tahlili ve akciğer grafisi çekiliyor ve bazı kontrollerden geçiyorsa da evlilik öncesi bir danışmanlık ve kontrolden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz evlilik öncesi yaptığımız cinsel danışmanlıkta önce çiftlere erkek ve kadın genital ve üreme organlarını ve fizyolojilerini anlatıyoruz. Böylelikle çiftler partnerinin bedenini daha yakından tanıma imkanı buluyor. Sonrasında erkeğin ve kadının cinsel birliktelikte ruhsal ve fiziksel açıdan yaşadığı değişiklikleri anlatarak erkek ve kadının cinsel yanıt döngüsünü nasıl yaşadığını, cinsel birleşmeye nasıl hazırlandığını, cinsel birleşme sonrasında orgazma ulaştıktan sonra neler yaşadığını ve hissettiğini anlatıyoruz. Sonrasında cinsel yolla bulaşan hastalıklarla ilgili evlenecek çiftlerimizi bilinçlendiriyoruz ve